Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve kıymetli kardeşlerim, Şifa-i Şerif dersimize başlıyoruz. Yüce Rabbime hamdü senalar olsun ki Şifa-i Şerif'i bitirdikten sonra yeniden başlamayı nasibi müyesser eyledi. Bugün ikinci dersimiz. Bildiğiniz gibi Şifa-i Şerif, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi en güzel anlatan bir kitaptır. Müellifimiz Kadı İyaz, Allah ona rahmet eylesin, kitabının girişinde sanatlı bir şekilde Şifa-i Şerif'in neleri ihtiva ettiğini de bize anlatan bir e, mukaddime, ön söz yazmıştır. Şimdi onu okuyoruz. Diyor ki Kadı İyaz, فَاِنَّكَ kerrarte aleyye suale fi mecmu'in. Ey okuyucu, ey dinleyici diyor, e, sen benden bir kitap yazmamı ısrarla istedin. Neye dair bir kitap yazmamı istedin? Yetedammenu tarife bi kadril Mustafa aleyhissalatu vesselam ve ma yecibu lehu ve ma yecibu lehu min tevkirin ve ikram. Yazacağım kitabın şu özelliklere sahip olmasını arzu ettim diyor. Aslında bu e, kendisinin arzusudur da bize böyle ifade ediyor. Belki de mümkündür ki böyle bir kitap yaz hocam demişlerdir. Ee, onun için diyor ki yazacağım bu kitap Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yüceliğini anlatsın. Öyle bir kitap yazmamı istedim benden diyor. Peygamberimizin yüceliğini anlatsın. Ona gösterilmesi gereken saygıdan ve itibardan da söz etsin. Yani öyle bir peygamber ki o, ona en yüksek saygının gösterilmesi gerekir. Efendim, onun yüceliğinin belirtilmesi gerekir. Böyle bir kitap yazmamı benden istedin.
Daha ve ma hukmu men lem yuveffi vacibe azimi zalikel kadri ev kassara fi hakkı mansibihil celil kulamete zufr. Yazacağım bu kitabın ayrıca şu özelliklere sahip olmasını da benden istedin. Peygamber Efendimizin yüce şahsına saygı göstermeyen kimsenin, onun üstün mevkiine hürmette kusur eden bir kimsenin durumu nedir? Bunu da ortaya koymamı istedim ben. Öyle ya, öyle kimseler vardır ki bu her devirde mevcut, zamanımızda da görüyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gösterilmesi gereken saygıyı göstermiyor. Hatta bir kısmı hakarete varan sözler de söylüyor. Bunlara bir şey yapmak gerekir mi? Ne yapmak gerekir? Bu kitapta bunun da belirtilmesini istedim. Ve en ecma'a leke ma li eslafina ve eimmetina fi zalike min mekal. Bu konuda bizim İslam büyüklerimizin neler söylediklerini, onların görüşlerinin ne olduğunu da benden istedin. Ve übeyyinehu bi tenzili suverin ve emsal. Bu kitapta e, söylediğim bu meseleleri, bu hususları örnekler vererek açıklamamı benden istedi. Alimlerimiz ne demiş? Peygamber Efendimiz'e saygı göstermeyen insana ne yapılır? Bunu da <clears throat> belirtmek lazım. Evet. Fa'lem ekremekallahu enneke hammelteni min zalike emran imra. Ee, muhatabına, okuyucusuna, dinleyicisine hitaben diyor ki, sen Peygamber aleyhisselama duyduğun üstün saygıdan dolayı benden böyle bir istekte bulundun. Allah da sana nimetlerini ihsan eylesin. Hepinize yüce, hepimize yüce Rabbim nimetlerini ihsan eylesin. Bu isteğinle benden e, yapılması son derece güç bir şeyi istedin. Yani bu anlattığım şeyler, bu istediğim şeyler kolay şeyler değil. Yapılması kolay olan şeyler değil. Benden çok zor şeyler istedin. Ve erhakteni fîmâ nedebteni ileyhi usran ve ergayteni bima kellefteni murtakan saben mele'e kalbi ruben.
Beni yönelttiğin, yapmamı istediğin bu iş dolayısıyla, bu zor iş dolayısıyla e, kalbimi derin korkular kapladı. Ben böylesine güç bir meseleyi nasıl yapacağım, bunun altından ben nasıl kalkacağım diye derin endişelere gömüldüm diyor. Fe innel kelame fî zâlike yested'î takrîre usul ve tahrîre fusul. Ee, bu benden istediğin konuda bir araştırma, bir çalışma yapabilmek için önce sağlam esaslar tespit etmek gerekir. Ee, ve bazı meseleleri iyi hazmetmek gerekir. Ben e, bunu anladım. Vel keşfe an gavamida ve dekaiga min ilmil hakaik mimma yecibu linnebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ve yudafu ileyh ev yemteni ev yecuzu aleyh. Önce sağlam esaslar tespit etmek gerekir dedi ya. Bu sağlam esaslar ve meseleler nedir? Tespit edilmesi gereken bu sağlam esaslar nelerdir? Resul-i Ekrem'de mutlaka bulunması gereken hususlar vardır. Resul-i Ekrem'de peygamber olması itibariyle mutlaka bulunması gereken esaslar vardır. Bunları önce tespit etmek lazım. Bir de onda kesinlikle bulunmayacak şeyler vardır. Onda mutlaka bulunması gereken hususlar olduğu gibi bir peygamberde asla bulunmaması gereken hususlar da vardır. Ee, bütün incelikleriyle bunları bilmek gerekir. Evet. Çünkü sözünü ettiğimiz Allah'ın seçkin peygamberidir. Allah Teala onu insanlar arasından özel surette seçmiştir. O halde bu seçilen insanın kendine mahsus özellikleri vardır. Bu özelliklerin ve güzelliklerin yanında onda asla bulunmaması gereken haller de vardır. Bunları da iyi bilmek lazım. Ve marifeten nebiyyi ve Resul, e, Nebi ile Resul'ün arasındaki fark nedir? Bunu bilmek lazım. Ve risalete ve nübüvve. Risalet nedir? Nübüvvet nedir? Bu, bu konuları çok iyi bilmek lazım. Vel muhabbeti vel hulleti. Efendim, e, muhabbet, yani Habibullah olmak ile Halilullah olmak arasındaki farkı bilmek lazım.
Biliyorsunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Habibullah'tır. İbrahim aleyhisselam Halilullah'tır. Bunun arasındaki farklar nedir? İnşallah ileride göreceğiz. Bunu çok geniş bir şekilde anlatacak müellifimiz. Bunları bilmek lazım. Ve hasaisi hâzihi derecetil aliyye. Bütün bunları bilmek, bu üstün e, derecelerin özelliklerine vakıf olmak şarttır. Bunları bilmeden olmaz. Ve hâhuna mehâmihu fîhun teharu fîhel kata ve taksuru bihel huta ve mecahilu tedillu fîhel ahlam. Yapacağımız bu zor işin önünde pek çok engeller vardır diyor e, müellifimiz. Bu engeller <clears throat> öylesine çetin engellerdir ki yolunu çok iyi bilen ve süratle uçan kuşa bile gideceği hedefi şaşırtır. Kuş hedefini şaşırır mı? Şaşırmaz bildiğimize göre. Fakat bizim önümüzdeki, önümüze koyduğumuz esaslar öylesine zor esaslardır ki bunların üstesinden gelmek çok e, maharet ister. Efendim, bu itibarla önümüze koyduğumuz bu prensipleri hakkıyla yapmak çok zordur. E, ayakların birbirine dolanmasına yol açan uçsuz bucaksız çöller vardır. Önümüzde diyor yapılması gereken, aşılması gereken çöller var. Onun için yapacağımız, yazacağımız bu kitap son derece zor bir kitap olacaktır. İn lem tehtedi bi alemi ilmin ve nazarin sedid. İşaret taşlarının bulunmadığı o geniş çölde şayet bilginin kılavuzluğu yoksa, şimdi biz bir çöle düştük diyor. Gideceğimiz yol çölden geçiyor. Yani yapacağımız iş öylesine güç bir iştir. Bu çölden geçmek için bir kılavuza ihtiyaç vardır. Eğer kılavuz yoksa, aynı zamanda yol bilen birinin rehberliği olmazsa akıl şaşkına döner. Bu mevzuda söz söylemek çok zordur. İyi bir rehbere, iyi bir kılavuza ihtiyaç vardır. Ve medahilu tezillu bihel akdam in lem ta'demit ala tevfikin minallahi ve te'yid.
Şayet Cenab-ı Hakk'ın yardımı olmazsa, onun e, desteği imdada yetip, yetişmezse, o kaygan zeminde ayaklar kayıverir. Öyle meselelerden bahsedeceğiz ki, mesela Miraç'ta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'yı gördü mü görmedi mi? Değil mi? Bu mevzu ele alacak müellifimiz. Şimdi bu öyle bir hassas mevzu ki insan son derece dikkatli olmalıdır. Böyle rastgele gördü görmedi demekle iş bitmez yani. Bunun delillerini, dayanaklarını da söylemek lazım. Velakinni lima racevtuhu li ve leke fi haze suali vel cevab min nevalin ve sevab bi tarifi kadrihil cesim ve hulukihil azim ve beyani hasaisihilleti lem tectemi kablu fi mahluk. Bütün bu zorluklara rağmen senin bana yönelttiğin bu soruya cevap vermeye karar verdim. Yani böyle bir kitap yazmaya karar verdim. Bu kararı şu sebeple aldım diyor. Resul-i Ekrem Efendimizin yüce kıymetini ortaya koymak hem bana hem de sana çok sevap kazandıracaktır. Ey dinleyici, ey okuyucu, sen bu anlatacağım şeyleri dinlemek suretiyle, okumak suretiyle çok büyük sevaplar kazanacaksın. Ben de yazdığım için çok büyük sevaplar kazanacağım. Resulullah'ın üstün ahlakını ve onun daha önce hiçbir kula verilmeyen özelliklerini açıklamak, izah etmek ikimize de büyük bir ecir kazandıracaktır. Hem yazana hem okuyana büyük bir ecir kazandıracaktır. Bu sevabı umduğum için soruları cevaplandırmaya karar verdim. Çünkü Müslüman neyin peşindedir? Sevap peşindedir. Müslüman sevap avcısıdır. İşimiz gücümüz sevap kazanmak olmalıdır. Çünkü biz nereye hazırlanıyoruz? Ebedi bir hayata hazırlanıyoruz. Ahirete hazırlanıyoruz. Ahiretin parası pulu sevaptır. Orada bizim e, liralarımızın, dolarlarımızın e, hükmü yoktur. Onun için bol bol sevap, her fırsatta sevap kazanmamız lazım. Evet.
Resulullah'ın e, hayatını ve özelliklerini öğrenmek, dinle, dinlemek sana da bana da büyük ecir kazandıracaktır. İşte bu sevabı umduğum için senin sorularını cevaplandırmaya karar verdim diyor.